Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir süredir düzenli olarak video atamıyorum. Elimi kolumu yaktım a dostlar. Şöyle görüyor musunuz bilmem, şöyle göstereyim. Şu parmağımı haşladım resmen, bakın. Gördüğünüz gibi parmağımı haşladım, çok kötü oldu, kocaman şişti, su topladı falan filan derken bu hafta başıma bir sürü şey geldi. Oh. O yüzden bir tık videolarım gecikti. Şimdi de dedim ki ne kadar gecikmiş olursa olsun bir vlog çekelim. <laughs> Gördüğünüz gibi hava karardı. O yüzden akşam yemeği menümüzü vereceğim size. Otelden geldik, şimdi yemek hazırlayacağım. Sizinle beraber hazırlayacağız. Bugün için akşam yemeği menümüzde nohutlu tavuklu pilav var. Yanına güzel bir salata veya cacık yapacağım. Şurada ocağa tavuklarımı koydum. Haşlanıyorlar. Ben de bu sırada sizinle birazcık sohbet etmek istedim. Çünkü bayağıdır sizinle şöyle karşılıklı geçip bir sohbet edemedim. Bu ara biraz yoğunduk. Otel, Kayseri, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Ondan sonra Aksaray'dan anneannemler, dayımlar falan geldiler. Kayseri'ye gittik geldik derken bu ara biraz yoğunduk. O yüzden videolarımızı aksattık. Normalde Kayseri'de sizler için çekecektim anneannemler falan varken, öyle düşünmüştüm ama evden çıkarken acele çıktığım için tripodu yanıma almayı unutmuşum. <laughs> O yüzden çekemedim. Bu zamanlarda öylece videosuz geçmiş oldu. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu aralar dediğim gibi arada bir okula gidiyorum. Benim okulum haftada 2 gün. Ona da bir hafta gidiyorum, bir hafta gitmiyorum yani. Bunu da izleyen hocalarım varsa bu dersten kalmışım demektir. Bir de zaten turizm otel işletmeciliği okuyorum. Otelde de 7/24 oteldeyim. Ben zaten resmen otel stajımı, okul stajımı otelde yapmış oluyorum. O yüzden de biraz şey oluyor. Haşlanıyorsunuz işte. Neden böyle sesler çıkarıyorsunuz tavuklar? Tavuklarımdan garip garip sesler geliyor. Bir tavuklarımı karıştırıp geleceğim şimdi sizin yanınıza geri. Geldim geri, tavuklarıma baktım. Yerime kuruldum. Tavuklarım şurada haşlana dururken ben salata yapmaya karar verdim. Salatamı da yapacağım şimdi. Salatamın içerisine sadece marul, yeşil soğan, salatalık ve havuç koyacağım. Aslında dereotu koysam çok güzel olur. Ama dereotu koyarsam salatayı sadece ben yiyebilirim. O yüzden belki ben kendiminkini ayrıyeten doğrarım, bilmiyorum. Sizi yerinize alıyorum.
Salatayı yaptık. Şu köşede de pirinç pilavımı yapacağım. Şimdi pirincimi koydum, kavruluyor. Burada böyle nohutlu pilavım için kullanacağım haşlanmış nohutlarım var. Bunları buzluktan çıkardım. Annem sağ olsun bunların hepsini benim için haşlayıp buzluğa attı. Şimdi bunu pilavımda kullanacağım. Ben birazcık pirinçlerimi kavuruyorum. Şuradaki tavukları da şöyle bir tabak içerisine didikleyeceğim. Hazırda zaten tavuğu haşladığım için haşladığım tavuğun suyunu pilavıma koyacağım. Pilavım şimdi burada pişe dursun. Ben biraz şöyle tavuğu didikleyeceğim. Çok küçük küçük istemiyorum, sevmiyorum öyle. Biraz iri iri olacak şekilde didikliyorum. Tavuklu pilavı gerçekten çok seviyorum ya. Özellikle böyle nohutlu olduğu zaman bayılıyorum. Haşlanmış tavuğu zaten normalde de çok severim ben. Şimdi salatamın şöyle zeytinyağını ve limonunu da koyacağım. Limon suyunu da koyuyorum. Yemeklerimiz hazır. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yiyip geliyorum. Yemeğimi yedim, ortalığı toparladım. Sonra da buraya geldim. Şöyle gördüğünüz gibi bulgurumu ıslattım. Ardından da böyle yeşilliklerimi, marulumu, yeşil soğanımı, maydanozumu, salatalığımı hepsini doğrayıp kısıra koymaya hazır hale getirdim. Şimdi kısırımın baharatlarını, yağını, limonunu ekleyip yapmaya başlayacağım. Şöyle gelin. Kapağını zorlayarak açıyoruz. Bulgurumu şöyle bir karıştırıyorum. Ben normalde kısırı salçasını soğanla, yeşil biberle kavurarak yapıyorum ama yeni bir tarif öğrendim. Salçasını çiğden koyuyoruz, kavurmuyoruz soğanla falan. Gayet güzel oldu. Şimdi de yine öyle yapacağım. Baharatlarını koyalım. Ben baharat olarak toz kırmızı biber kullanacağım.
Bolca pul biber, nane, birazcık karabiber, tuz, limon suyu. Limon suyunu şöyle bolca bir dökeyim. Şöyle zeytinyağı. Bunları karıştırmadan önce şöyle bir yemek kaşığı salça koyuyorum içine. Salçamızı da koyup şöyle güzelce karıştırıyoruz. Bana bu tarifi veren abla böyle bütün malzemeleri, yeşillik hariç bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra birazcık bunu böyle elimde yoğurmamı söyledi. O yüzden şimdi biraz bunu yoğuracağım. Ben geçen sefer yaptığımda da böyle elimle hamur yoğurur gibi biraz yoğurdum. Çok güzel oldu tadı. Yeşillik malzemelerini koymadan önce birazcık yoğuracağız şimdi. Şimdi yoğurmamız bitti. Yeşillik malzemelerimizi döküyoruz içine. Bu bayağı bayağı çok oldu arkadaşlar. Ben herhalde bunu 2 hafta yerim. Kısırım şöyle gördüğünüz gibi hazır. Domates ben kısırın içinde sevmiyorum. Da bence zaten domates kısırı sulandırıyor. Hele bir de böyle benim gibi ayarı kaçırıp 15 kişiyi ağırlayacak kadar bir kısır yaptıysanız arkadaşlar domates kesinlikle bu kısırı heba edecektir. Olsun, kısırı zaten çok severim. Ben bunu şimdi bir hafta yerim gibi duruyor ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugün pilim bitti. Yarın sabah kaldığımız yerden yine beraber devam edeceğiz zaten. Şimdilik görüşürüz. Günaydın. Şimdi otele doğru gidiyorum. Ay gözüm yaşardı. Bugün biraz geç kaldım. Saat 50 geçe uyanmışım. <laughs> O yüzden hiçbir şekilde öncesinde çekemedim. Hazırlandım falan.
Here is Pigeon Valley. Okay. You can see that panoramic. After that, you can here. You can drive to Ürgüp. There's three beauties. Okay. Three beauties you can see in Ürgüp.
Burada da oğlum Miko var. Bunu her gün besliyoruz. Buranın kedisi oldu. Şşt. Oğlum. Miko. Bırak elimi. Poz ver. Poz ver. Şşt. <laughs> Şşt, oynama elimle.
Şurada da başka bir kedim var. Bunu da besliyorum. Bunun adı yok. Bu biraz daha yabani. Bu. Ben kendi içimden Zeytin diyorum ama onun haberi yok. Şşt. Pıs, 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 pıs. Pıs, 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 pıs. Pıs, pıs. İşte burayı böyle kedili ev gibi yaptım. <laughs> Her gün 40 tane kedi ben gelmeden kapıda bekliyor. <laughs> Bu iyice arsızlığı ele aldı, bizle beraber oturuyor. Şşt. Miko. Pıs, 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 pıs. <laughs> Oğlum.
वो आ रहे हैं, सही है। Tour guide गया, उन्होंने मुझसे बड़ी माजरत करी। फिर मैंने उसको बोला ड्राइवर को भेज दो, बोला यार वो पहुंच गया, मैं लोकेशन दे रहा हूँ, अब वो खुद आ जाए। फिर उनके पास गाड़ी थी तो वो खुद।
Otelden çıktık. Allah'ım 2 gündür başımızda Pakistanlı bir grup var. Vır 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 vır. <laughs> 7/24 başımızda oturuyorlar. Gerçekten başımız ağrıdı artık. Sürekli oturuyorlar. Zaten bir önceki görüntülerden görmüşsünüzdür. Kısa kısa kesitler çekmeye çalıştım sizin için. Sabahtan akşama kadar başımızdalardı. Şimdi şükür ya Rabbi eve gidiyoruz artık. Allah'tan dünden yemeğim de hazır olduğu için bugün yemek derdim de yok. Eve geldim. Şimdi dünden kalan nohutlu tavuklu pilavım var. Onun yanına da birazcık böyle tarhana çorbası yapacağım. Bugünkü menümüzde bunları yiyeceğiz. Şimdi tarhana çorbamı yapmaya başlayacağım. Bunun için şuraya gördüğünüz gibi 4 kaşık tarhana alıyorum. Bu 4 kaşık tarhanayı 1,5 su bardağı soğuk suyla açacağım. Şuraya şöyle bir kap alıyorum. Şuraya tarhanayı döküyorum. Kaba tarhanayı döktükten sonra 1,5 bardak soğuk suyla bu tarhanayı bir açacağım şimdi. Suyumuzu alıyoruz. Şöyle bir, şöyle de 1,5. Bu tarhanayı şimdi şöyle karıştırıp birazcık açacağım. Telefonu şöyle alalım.
Bu arada A101 kapıdadan market siparişi vermiştik. O gelecek. Onu bekliyorum. Normalde bugün çorba değil de başka bir şey yapacaktım ama market teslimat saatini saat 7.30 ile 10 arasında seçmişim. Allah bilir kaçta gelir. En son böyle seçtiğimde tam saat 10'a 10 dakika kala mı 10'a çeyrek kala mı ne gelmişti. O yüzden hiç onu bekleyemeyeceğim. Bir de bayağıdır tarhana çorbası içmiyorum. Çok severim tarhanayı böyle acılı acılı. Şu kaşıkların ardından gördüğünüz tencereye birazcık salça alacağım. Nane, pul biber, toz biber atıp böyle bir salçayı kavuracağım. Kavurduktan sonra da şu gördüğünüz tarhana karışımımızı oraya ekleyeceğiz. Bir de üstüne ek olarak ben 5 su bardağı kadar da sıcak su ekleyeceğim. Şimdi çorbayı yapmaya başlayalım. Buraya biraz yağ ekledim. Şöyle şu gördüğünüz yemek kaşığının ucuyla şöyle yarısı kadar domates salçası ve birazcık da biber salçası ekledim. Bunu biraz kavuracağım. Salçayı ve baharatları kavurduktan sonra içine 2 diş sarımsak rendeleyeceğim. Çünkü sarımsakla tadı çok güzel oluyor. Sarımsağı da yaptıktan sonra şuradaki çorba karışımımı dökeceğim içine. Burada 1,5 su bardağı vardı. Ben şimdi buna bir 4 bardak kadar daha ekleyeceğim. Şimdi buraya 4,5 bardak kadar sıcak su aldım. Bunu da bu çorbanın içerisine ekliyorum. Kaynayana kadar başındayız. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Mis gibi kokmaya başladı bu arada. Çok güzel kokuyor ve karnım acıktı.
A few moments later.
Çorbam oldu. Şimdi bunun altını en kısa getireceğim. Şurada da tavuklu pilavımı ısıtıyorum. Ben bunları yiyip geliyorum. Kahvede buluşuruz sizinle dostlarım. Kahvemi aldım. Tatlımı aldım. Geldim. Uzunca bir zamandır sizinle beraber şöyle karşılıklı bir kahve içmemiştik. Dedim bir kahve içelim. Şöyle bir yudumumu alayım. Allah kahvemin sonuna gelmeye başladım. Baklavadan da bir tane yedim. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bir de kanalın zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.
But now you're out of time. Out of time. You're out of time.